Bundan tam elli yedi yıl öncesine gidiyoruz. Olay bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarına doğru olmuştur. Babası hastalanan Haydar, babasını hastaneye götürmek için köyünden ayrılır. Babasını hastaneye götürdükten sonra kardeşini ve annesini babasının yanında refakatçi bıraktıktan sonra tekrar köyüne dönmek üzere yola çıkar. Köye ulaşım için önce şehirden bir taşıta biniliyor. Köyün patika yoluna gelince bu otuz metrelik kilometrelik yol eşekle veya atla gidiliyordu. Bu şekilde eşeğini alarak yola devam ediyor. iki üç saat geçtikten sonra köyün tepesindeki yeri alıyordu. Tepeyi çıkarken eşek huysuzluk yapıyordu. Eşeğinden inip ipinden tutarak eşeğiyle birlikte tepeyi çıkmaya çalışıyordu. Ancak eşek gelmek istemiyordu. Zor da olsa eşeği sürükleyerek tepeye çıkarmaya devam etti. O sırada tepenin arkasından gelen sesler duydu. Sanki bir koyun keçi sürüsü gidiyormuş gibi ayak sesleri duydu. Bu saatte kim kalmış diye düşünerek eşeği bırakıp tepeye hızlıca çıktı. Bir sürü keçinin tarladaki ateşin olduğu yere doğru koşarak gittiğini gördü. Şaşırıyor ancak anlam veremiyordu. Daha sonra ateşe yaklaşan keçilerin iki ayakları üzerine kalkıp ateşin etrafında dönmeye başladıklarını görünce çok korktu. Hemen bildiği duaları okuyor ve eşeği bıraktığı yöne doğru kaçmaya başlıyordu. Ancak eşeğinin de aşağı doğru kaçtığını fark etti. Sonra davul sesleri gelmeye başladı. Eşeği patika yolun iki yüz üç yüz kilometre yanında su yolunun olduğu yerde duruyordu. Haydar da eşeğin olduğu yere vardı. Ancak davul seslerini, bağırmaları, zılgıta benzeyen sesleri burada bile duyuyordu. Eşeğini alıp daha da uzaklaşmak istese de eşek oradan ayrılmak istemiyordu. Aradan biraz daha zaman geçiyor, davul sesleri hala gelmeye devam ediyordu. O sırada başka bir sürü şehirden patika yola gelmeye başladı. Bu sürü diğer sürüler gibi sadece keçilerden oluşmuyordu. Bu sürüde kedi, köpek, at, eşek, koyun, keçi, her çeşit varlıklardan vardı. Ve birbirleriyle Haydar'ın bilmediği bir dilden konuşuyorlardı. Haydar kendisini görmemeleri için saklanıyor ve dua ediyordu. iki yüz üç yüz metre daha yaklaşınca patika yoldan çıkmadan ona doğru yaklaşıyorlar, onu işaret ediyorlar, o yana doğru bağırıyorlar ve yollarına devam ediyorlardı. En arkadan gelen siyah renkli bir keçi tam yanlarına geldiğinde diz çöküp "Gel, bugün düğün var, sen de bize katıl. Bugün bizden kimseye zarar gelmez" diyordu.
Ancak Haydar korkudan hiçbir şey diyemiyordu. Ayağa kalkan keçi de bunun üzerine yoluna devam etti. Haydar eşeğin oradan ayrılmak istememesini anlıyordu. Bir nedenden dolayı oraya gelemiyorlar, sadece bakıp geçiyorlar. Haydar da sabaha kadar orada bekledi. Güneşin doğmasıyla davul sesleri, zılgıtlar ve bütün sesler kesildi. Bunun üzerine yoluna devam eden Haydar, o tarlanın ortasındaki külleri de görüyordu. Büyük bir şok atlatan Haydar, zor da olsa köye doğru gidiyordu. Bir cin düğününe şahit olan Haydar, ömrü boyunca unutamayacağı bir olay yaşadı.